Evet, herkese merhaba tekrardan. Ben Mert. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda İzmir'de büyük bir deprem felaketi yaşadık ve bu deprem felaketinden sonra bu çektiğim ilk video. Ee, o yüzden buradan da oradaki vatandaşlarımıza, kardeşlerimize tekrar geçmiş olsun diyorum. Depremde hayatını kaybeden afetzedelere Allah'tan rahmet, acılı ailelerine başsağlığı diliyorum. Takipçilerimiz biliyordur, ben bir arama kurtarma görevlisiyim ve e, İzmir depreminde de görev aldım e, ekibimle birlikte. Daha henüz o şeyi üzerimizden atamadık. Hem psikolojik olarak hem insani olarak e, üzerimizde uzunca bir müddet etkilerini hissettiğimiz işler yapıyoruz afet bölgelerinde. O yüzden de hemen sonrasında böyle eğlenceli, güle oynaya çektiğimiz videolardan bir tanesini yayınlamak istemiyoruz açıkçası. Ona da zaten çok fazla gücümüz yok şu anda. O yüzden e, bu hafta yine teknik içerikli bir video paylaşmak istedik. E, bu videoda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizlerden çok fazla soru geliyor. Soruların bir kısmında gördüğüm şey e, insanlar yanlış yönlendiriliyorlar. Yani e, bu gerek karavan üreticileri tarafından, gerek elektrik tesisatçıları, gerek işte solar sistem kuran firmalar, gerekse işte bazı Facebook gruplarında, forumlarda vesairelerde yanlış ya da yalan diyebileceğimiz bazı tavsiyelerle karşılaşıyoruz. Bunların büyük bir çoğunluğunun bilmemekten ötürü böyle tavsiye edildiğini ya da satıldığını düşünmek istiyorum. Bir kısmının ise bile bile tüketiciyi yanlış yönlendirmek ve daha fazla para kazanmak için yapılan e, yalanlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim ki yeni karavan yapmaya başlayan arkadaşlarımız en önemli noktalarda e, kandırılmasın ya da yanılmasın diye. E, tabii ki çok dürüst, bilgi birikimi çok daha fazla üstadlar var piyasada. Kimse üzerine alınmasın o yüzden, ama ben gördüğüm e, ve kesinlikle yanlış olduğuna inandığım e, birkaç tane maddeyi burada sizinle paylaşmak istiyorum bugün. İsterseniz hemen neler olduğuna başlayalım. Birinci maddemiz: yirmi dört volt panelle on iki volt sistem kurulmaz. Peki burada ne diyor satıcı? Diyor ki on iki voltluk bir akü bankan varsa eğer muhakkak on iki voltluk bir güneş paneli tercih etmen lazım diyor. Bu tamamıyla yanlış. Artık M P P T şarj kontrolörleri çok daha yaygınlaşmaya başladı. M P P T şarj kontrolörünün yaptığı şey zaten yüksek olan voltajı Akünüzü şarj etmek için gereken on dört nokta dört ila on üç nokta sekiz volt arasına indirmek zaten. İsterseniz seri bağlayıp yüz voltu gönderin M P P T şarj kontrolörünüze. Bu voltajı ne yapacak kontrolör? on dört nokta dört volta zaten indirecek. O yüzden yirmi dört voltluk panel olmaz diye bir şey yok. M P P T şarj kontrolörü kullanıyorsanız yirmi dört voltluk panel alabilirsiniz. Hatta iki üç tane bile, e, yirmi dört voltluk paneli seri bir şekilde bağlayıp M P P T şarj kontrolörünüze gönderebilir. Buradan da on iki voltluk akülerinizi rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Gelelim ikinci maddemize. Akıllı invertör al, her şey içerisinde mis. Maalesef düşünüldüğü kadar mis değil, e, akıllı invertör dediğimiz cihaz. Tabii ki avantajları var. İşte her şeyin bir arada olması, fiyatının daha uygun olması gibi çeşitli avantajları var. Fakat dezavantajlarından bahsedecek olursak, birinci dezavantajı sesli çalışıyor olması. Bildiğiniz gibi bu cihazlar işte bağ evlerinde ya da işte balkonumuzda vesairemizde falan evimizde kullanmak üzere yapılmış olan cihazlar. Yani bunları kimse siz alın da on metrekarelik yaşam alanınızın içerisinde kullanın diye yapmamış. Dolayısıyla cihazın ısınmasını engellemek amacıyla çok kuvvetli fanlar kullanılıyor içerisinde. İşte bu fanların da ortaya çıkardığı ses neredeyse bir saç kurutma makinesinin sesiyle eşdeğer bir ses ortaya çıkartıyor. Eğer ki oturma odanızın içerisinde bir saç kurutma makinesiyle aynı ortamda sürekli oturmayı göze alıyorsanız akıllı invertörü gayet kullanabilirsiniz. Peki ses olayını bir şekilde çözdük diyelim. Boşta çektiği akım harici sistemlere göre daha fazla. İzlediğim bazı YouTube videolarında bu boşta çekilen akımın yaklaşık kırk ila altmış watt arasında olduğu söyleniyor. Yeni çıkan akıllı invertörlerde sistem üzerinde hiç yük yokken kendisini, e, tasarruf moduna alıp işte hem fanlarını yavaşlattığı hem de, e, boşta çektiği akımı düşürdüğü söyleniyor. Ancak üzerine yük bindiği zaman yine bu fanlar hızlı bir şekilde çalışmaya başlıyor ve yine verimliliği düşerek daha fazla akım çekmeye başlıyor. Bu nedenle çok yüksek kapasiteli ve bu verimlilik kaybını kompanse edecek bir akü bankanız yoksa eğer akıllı invertörü kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Akıllı invertörler bildiğiniz gibi üzerinde üç tane sistem bulunduruyor. Bir tanesi redresör, bir tanesi şarj kontrolörü, bir tanesi de invertör. Bu üç sistemin bir arada olmasının bir dezavantajı var. Çünkü akıllı invertörünüz bir şekilde bozulduğu zaman bu üç sistemi de kullanamıyorsunuz. Sorunun nereden kaynaklandığını bulmak için makineyi servise göndermeniz lazım ama ancak bu üç cihazı harici bir şekilde alırsanız eğer ki invertörünüz çalışmıyorsa iki yüz yirmi voltunuz gelmez, şarj kontrolörünüz çalışmıyorsa aküleriniz şarj olmaz, redresörünüz çalışmıyorsa iki yüz yirmi volta bağladığınız zaman akülerinizin şarj olmadığını görürsünüz. Ancak üçü de bütünleşik olduğu zaman, e, sistem bir anda kilitleniyor ve çalışmamaya başlıyor. Bu şekilde tüm, e, elektrik sisteminizi kaybetmiş oluyorsunuz.
Bu da dağın başında bir yerde bu sistemin bozulması durumunda tamamen elektriksiz kalmanız anlamına geliyor. Üçüncü ve önemli konularımızdan bir tanesi de invertörün boyutu. Şimdi şöyle bir şey söylüyorlar, işte iki bin wattlık invertör al, üç bin wattlık invertör al, ileride lazım olur. Arkadaşlar kusura bakmayın ama karavanınızın içerisinde bir kaynak makinesi çalıştırmak gibi bir düşünceniz varsa eğer üç bin wattlık invertör gayet size uygun. Ancak şunu da unutmamamız lazım. Akülerimizden anlık olarak çekebileceğimiz akımın bir sınırı var. Eğer ki siz yüz amperlik akünüzden bir anda üç bin wattlık bir enerji çekmeye çalışırsanız o akü ya patlayacaktır ya birkaç gün içerisinde kendisini bırakacak ve artık kullanılamaz hale gelecektir. Bu nedenle bunun gibi yüksek yükleri çekerken muhakkak şebeke elektriğine bağlı olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Yani üç bin wattlık invertörüm var, ben içeride üç bin wattlık enerji harcayabilirim akülerimden diye bir düşünceye sakın ama sakın kapılmayın. A G M akülerin sürekli olarak daha yüksek amperde akım çekebildiğini biliyoruz. Ancak jel aküler A G M akülere oranla daha düşük akımlar çekebiliyorlar ve neden olduğunu bilmemekle birlikte solar sistem kurulumlarının neredeyse tamamında jel akü kullanıldığını görüyorum. Buradan dördüncü yanlışımıza geçelim. Solar sistem kuracaksan jel akü kullanmalısın. Maalesef bu konuda da doğru bilinen bazı yanlışlar var. Ve solar sistem malzemeleri satan firmalarda tabii ki ellerinde A G M akü bulundurmadıkları için, daha çok jel akü bulundurdukları için sadece jel aküleri insanlara tavsiye ediyorlar. Ya da bir paket halinde bu jel aküleri de, e, solar sistem paketine dahil ederek, e, vatandaşa satıyorlar. Ancak bunda şöyle bir dezavantajımız var. Karavanlarımızın içerisinde akülerimizi şarj edebilmek için elimizden geldiğince çok enerji kaynağını akülerimize depolayabilmemiz lazım. Yani sarf edeceğimiz çok fazla enerjimiz yok. Dolayısıyla bulduğumuz gibi toplamaya gayret ediyoruz. Bunun için her zaman neyi tavsiye ediyoruz? Hem sistemimizin alternatörden şarj olabilmesini hem de M P P T şarj kontrolörü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Neden bu? Çünkü çevredeki tüm enerji kaynaklarını bir şekilde biz akümüzün içerisinde toplayabilelim diye. Şimdi jel akülerin alternatörle şarj edilemediğinden daha önce bahsetmiştim. Ona da şuradaki videoyu tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bunu yapmanın yöntemleri var tabii ki. B iki B denen, e, ya da işte D C D C, e, redresör denen çeşitli sistemler var. Bunları kullanarak yapabilirsiniz. Ancak geçen gün takipçilerimizden bir tanesi bir mesaj yolladı. Yiğit Akü'nün, e, üst düzey yöneticilerinden bir tanesiyle görüşme yapmış ve bu söylediğimiz D C D C redresör ya da B iki B denen, e, araya takılan adaptörlerin bile Yiğit Akü'nün jel aküleriyle kullanmaya uygun olmadığını söylemiş kendisi. Dolayısıyla eğer ki Aracınızda jel akünüz varsa alternatörden şarj sistemini unutmanız gerekiyor. Aynı zamanda yüksek akım çekme kapasitesinin de daha fazla olduğunu düşünürsek eğer A G M aküler tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de karavanda kullanılmak üzere en doğru tercih olarak gösterilen aküler arasında yerini alıyor. Beşinci yanlış. Jel aküyü alternatöre direkt bağla, bir şey olmaz. Bununla ilgili de çok fazla mesaj geldi. Hatta takipçilerimizden bir tanesi jel akülerini alternatörden şarj ederek yedinci yılı doldurduğunu söyledi. Ancak internet üzerindeki yaptığım bütün araştırmalarda bu işlemin gerçekten sakıncalı olduğu konusunda bilgiler edindim. Tabii ki çok kaliteli jel aküler olup da düzgün bir şarj parametresine sahip bir alternatörle şarj edilirse bu dediğimiz doğru olabilir. Ancak akü üreticileri tarafından bile tavsiye edilmezken benim bu kanalda jel akülerinizi alternatörden şarj edebilirsiniz diye size tavsiye vermem doğru olmayacaktır. O yüzden eğer ki çevrede bulabildiğiniz tüm enerji kaynaklarından enerjiyi akülerinize depolamak istiyorsanız ve alternatörden şarj sizin için vazgeçilmezse lütfen jel akü kullanmayın. Gelelim altıncı yanlışımıza. Alternatörle jel akü arasına güneş enerjisi şarj kontrolörü tak, bir şey olmaz. Maalesef bu da ülkemizdeki bazı forumlarda gördüğüm yanlış uygulamalardan bir tanesi. Biliyorsunuz alternatörden şarj için araya bir voltaj duyarlı röle koyuyoruz. Bu voltaj duyarlı rölenin de üzerinde yüz altmış amper yazıyor. Sizce bu yüz altmış ampere dayanıklı olmasının nedeni ne olabilir? Bunun nedeni alternatörden gelen enerjinin sürekli iniş çıkışlarda olması. Marşa bastığınız anda alternatörünüz normalde ürettiğinin on katı kadar enerjiyi sisteme pompalamaya çalışıyor. İşte bu anda eğer ki otuz amperlik bir şarj kontrolörünüz varsa ve yüz altmış amperlik bir enerjiyi bu şarj kontrolörünüze gönderirseniz ne olabileceğini siz düşünün. Gelelim yedinci yanlışımıza. yüz amperlik bir akü al, yetmezse ileride yanına bir yüz amper daha alırsın. Maalesef bu da çokça yapılan yanlışlardan bir tanesi. Bildiğiniz gibi akülerimizin bir çevrim ömrü var. Yani siz bu aküyü kullandıkça bu ömürden yavaş yavaş düşürmeye başlıyorsunuz. Bunun haricinde akünüz şarjsız kaldığı süre içerisinde üzerindeki kurşun plakalarda sülfatlaşma dediğimiz bir oluşum meydana geliyor. Bu da akünüzün kendi kendine deşarj olma hızını etkilediği gibi aynı zamanda maksimum şarj ve nominal şarj değerlerini de aşağı doğru indirmeye başlıyor. Bu durumda akülerden bir tanesi overcharge dediğimiz fazla şarj olurken diğeri şarjsız kalıyor. Bu da zamanla sisteme yeni dahil ettiğiniz sıfır kilometre akünüzün de performansının düşmesine ve düzgün bir şekilde çalışamamasına, yani ömrünün çok daha hızlı azalmasına neden oluyor.
O yüzden daha önceden güneş paneli ve akü kapasitesi hesabınızı çok iyi yapmanız lazım. Bu hesabı da yapabilmek için yine şurada çıkacak olan videodan faydalanabilirsiniz. Gelelim elektrikle ilgili sekizinci yanlışımıza. Sigorta sigortadır, A C D C fark etmez. Tabii ki burada da büyük bir yanlış yönlendirme söz konusu. E, A C akımla D C akım tabii ki birbirinden farklı olduğu için kullanılan sigortanın da farklı olması gerekir. D C akımda ya bıçak sigorta dediğimiz sigortalardan veyahut bu iş için özel olarak üretilmiş Marin D C otomatik sigortalardan kullanmanız şart. Yapılan bazı sistemlerde gördüğüm A C sigortalarında D C sistemlerde kullanıldığı. Bu sigortaları kullandığınız zaman sisteminize sadece bir aç kapa şalter eklemiş oluyorsunuz. Onun haricinde herhangi bir kaçak akımda ya da yüksek voltajda bu sigortaların atmasını bekleyemeyiz. Yani diyeceğim o ki siz siz olun, D C sistemlerinizde hiçbir zaman A C sigorta kullanmayın. Gelelim üzerine çok fazla yorum gelen dokuzuncu yanlış yönlendirmemize. Karavan mobilyalarında M D F kullanma üç güne kabarır. Bu yanlış yönlendirmeye karşılık olarak size sadece bir soruyla yanıt vermek istiyorum. Buhardan göz gözü görmez hale gelen banyolarınızda ve her gün üç öğün yemek pişen mutfaklarınızda kaç taneniz kavak kontraplaktan yapılmış olan mobilyalar kullanıyorsunuz? Eğer aşağı yorum olarak yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. onuncu ve son konumuz ise yalıtım malzemeleriyle ilgili. Karavan yapımımızda titreşim engelleyici olarak kullandığımız bitüm esaslı malzemenin koku yapacağı ya da zamanla kendini salacağı hakkında çok fazla yorum gelmişti. Ancak geçirdiğimiz sıcak yaz günlerinin ve altı aylık kullanımın sonrasında ne en ufak bir kokuyla ne de kendini salmayla karşılaşmadık. Bununla birlikte şurada çıkacak olan ısı yalıtım videosunda paylaşmış olsam bile yine çok fazla bizofol dediğimiz bu, e, alüminyum folyo kaplanmış patlayan poşetlerin yalıtımda çok fazla kullanıldığını görüyorum. Bunun da gelen radyant ışınları geri yansıtmak için kullanılan ve genelde benzincilerde arabaların ön camlarına koymak için satılan malzemeler olduğunu bir kez daha burada bildirmek istiyorum sizlere. Evet, çokça tavsiye edildiğini ve yanlış yönlendirmeye neden olduğunu gördüğüm on maddeyi burada sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer ki faydalı olduğunu düşünüyorsanız her zaman söylediğimiz gibi aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza lütfen abone olarak bize destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.